Herkese merhaba queenrose ailesi. Bugün BTS'ten önceki BIGHIT'in kız grubu hakkında konuşacağız. Fark ettim ki bu konuda YouTube'da Türkçe içerik yok. Ben de bilmeyenleriniz için güzel bir video olacağını düşündüm. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zile basarak bildirimleri açmayı unutmayalım. Glam Big Hit'in muhtemelen ilk ve şu anlık son kız grubu. Bu grup Big Hit ve Source Müziğin işbirliğiyle oluşturulmuş bir gruptu. BTS oluşum aşamasındayken Glam 5 kişilik bir grup olarak 2012'de çıkış yapmıştı. Hip hop tarzına sahip bir gruptu. BTS'in ilk yıllarındaki halinin kız versiyonları gibiydiler diyebiliriz. 2013'ün başlarında bir üye gruptan ayrıldı. Artık ünlü olmak istemediğini sebep olarak gösterdi. Ama önemli ve popüler bir iddiaya göre Super Junior'dan Leeteuk'un Sasaeng fanı olduğu için gruptan çıktığı söyleniyor. Ayrıca oldukça küfrediyormuş. 2013'te Glam I Like That adında ikinci bir single çıkardı ve her şey bu zamandan sonra başladı diyebiliriz. İşte 2014 yılındaki o büyük olaya geliyoruz. Lee Byung-hun adındaki aktör iki kadın tarafından şantaja uğradı ve bunu polislere bildirdi. İki kadından biri Glam üyesi Dahe'ydi. Olay şu şekilde gerçekleşmiş: Lee Byung-hun ve bahsettiğimiz Dai ve diğer kadın içerlerken Lee Byung-hun müstehcen şakalar yapmış, Dahe de bunu kaydediyor ve bunun yayınlanmaması karşılığında adamdan yüksek miktarda para talep ediyorlar. Lee Byung-hun ise kendisine şantaj yapıldığını polislere bildiriyor. Dai'nin yaptığı bu hata Glam grubunun sonu oluyor. İki kadın da kaçmaya çalışıyor ama Kim Dae sonunda yakalanıyor ve bir yıl hapiste kalıyor. Ve daha sonra kefaletle serbest bırakılıyor. Aynı gün Big Hit şirketi Glam grubunun dağıldığını yayınlıyor. Kim Dahe'nin yaptığı şantajdan sonra Big Hit böylelikle ilk kız grubunu dağıtmış oluyor. Çoğu insan Big Hit'in 2014'ten beridir uzun süre geçmesine rağmen hala bir kız grubu çıkarmamasını bu olaya bağlıyor. Belki de Big Hit yakın tarihte bu olayı aşmış olur ve kız grubu çıkarır, kim bilir. Bonus olarak BTS Glam üyelerinin arka dansçılığını yapmıştı. Açıklamaya koyduğum linkteki videoda dikkatli izlerseniz arkada J-Hope, Jimin, Jungkook ve Suga'yı görebilirsiniz. Böylece neden Big Hit kız grubu çıkarmıyor sorunsalını açıklamış olduk. Bu olay hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.